Dikkatli İzle kanalından merhaba arkadaşlar. Call of Duty Mobile'ın yeni sezonunda bize verilen görevlerden birisi, bize verilen etkinlik görevlerinden birisi şu. Daha doğrusu etkinlik diyorum. Gez Göz Arpacık'taki AR'lerle 80 düşman öldür diyor. AR dediği nedir? Şimdi asıl soru bu aklınızdaki. AR basit. AR'nin açılımı Assault Rifle. Yani bizdeki Türkçe mealini tam karşılığı saldırı tüfekleri oluyor. Saldırı tüfekleriyle öldürmemizi istiyor. Burada herhangi bir saldırı tüfeğini seçerek öldürebilirsiniz arkadaşlar. Böyle videolarımız gelmeye devam etmesini istiyorsanız yorum yapıp beğeni yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.